Allah.
Gerizekalı ya.
<laughs> Önüme bakmıyordum.
<laughs> Takla attığını gördüm.
Lan! Sen bana mı baktın ya?
Bye bitches.
Bana mı baktın ya? Ha şey.
Ben yine gidiyorum.
Bay bay. <laughs> Sen niye uçtun lan?
<laughs>
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Bir tava basıp beni izlesene.
Ne oldu lan sana? Ne yaptın oğlum otobüse?
Dışarıdan bakabiliyor musun otobüse?
Evet. Otobüs kalmamış ki. Gördük. Beni görüyor musun?
Otobüsüm yamuk büs oldu. Hayır.
Tamam. Geri geri gir götünle. Ne yapıyorsun oğlum?
Geriye gitmedi.
<laughs> Suya niye girdin?
<laughs> Geriye gitmeye çalıştım bu an ama olmadı.
<laughs> Çok çaresizdim. Yavaşça suya süzülüşünü gördüm. <laughs> Of hadi gel gel.
Abi mal mısın?
<laughs> Hayır.
Roketin R'sini bile kullanmadım.
Gel gel gel. Aa.
<laughs> Ya siktir git ya.
<laughs>
Şerefsiz.
Tamam gel gel hadi. <laughs>
İşi geri ya.
Yavaş yavaş.
Kaldırıyor bir de.
<laughs> Yavaş aptal.
Sıkıştı.
Az hızlı gelseydin. <laughs> Gerizekalı mal.
Aptal otobüs geri geri bu kadar hızlı gidiyor. Ya <laughs> hayır ya.
<laughs>
Eva sokalan çocuğunu atmaya çalışıyor. <laughs>
Ya düzgün bir arabayla gir de fırlatayım seni birader lütfen. <laughs>
Anarı çok döndüm.
Ya.
Ay, tamam dur geliyorum geliyorum geliyorum. Götümde oradayım. Kaldırma artık şunu. Ben sana okulda kaldıracağım göreceğim.
Sus ya. Hazır mısın? Dibine git dibine he.
Selamünaleyküm.
<laughs> Dur dur dur.
Hayır bir de yukarıya kaldırıyor.
<laughs>
Hayır. Hadi hadi yap.
Uf bak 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 en yukarı. Wow. <laughs> Ben seni göremiyorum şu an.
O siktir gravity bile açmadım biliyor musun? İyi yolladı.
<laughs>
Aha gülle düşüyor.
Oha daha yeni düşün.
Şimdi otobüse son hız oraya gireceğim.
Otobüs mü?
<laughs> Evet. Ama şu uçun üçgen olanı almayacağım.
Evet bence de.
Tamam. Hazır mısın yeğen?
Yavaş gel. Yavaş.
<laughs>
Oy çok iyi lan. <laughs> Uy, efsane. <laughs> Uf.
Götümü kırdın. Dur seni besleyeyim mi?
Onu alayım.
Seni besleyeyim mi?
Bir şey olmuyor ki, üstüne fırlıyorum. Aa, götürüyorsun lan beni. Lan bırak beni. Lan beni buraya bıraktın.
<laughs>
Hayır, artık buradayım.
Ama yavaş dönüyorsun.
Dur, hızlanacak şimdi, bekle. %100'deyim.
Al sana hız Kerem.
Bam. Ya durdurdum makinemi ya.
Yumruğunu tutuyorum.
Makineyi durdurdun <laughs> oğlum. Heh, dönüyor dönüyor. Gel gel gel. <laughs> Nasıl vurdurmaya çalışıyor gerizekalı ya.
Hayır lan. Otobüs bir dönmedi, A'ya basıyorum.
Bekliyorum.
Hazır mısın çocuklar? Hazırız kaptan. Oboribo.
Elgato musun sen?
Hayır.
Bence Elgato'sun.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Oğlum ya çarpsana, niye uçuyorsun? Nasıl uçtun öyle? Gidiyor bak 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 gidiyor. Nasıl gidiyorsun lan böyle?
Oo.
Ne yapıyorsun lan?
Oo.
Ya şu Gravity ile oynama çocuk.
Oo. <laughs> Enayi.
Yamuk otobüs stali. Yamuk otobüs stali.
İstediğini yap, ne bile değil.
<laughs> Of, aradan geçer miyim? Of, geçtim.
Daha demin sigara gibi çocuk gibi taklit yaptım bu arada.
<laughs> Acaba kimin taklidiydi o?
Oy. Tam şimdi ekranda gözükür.
Otobüs yanlıyor. Oraya şey koyacağım. Ne oluyor oğlum? Sen nasıl ona öyle yem veriyorsun? Ben hala anlamış değilim.
<laughs> Oh.
Yani CTRL onu yapmak çok kolay değil yani hani.
<laughs> Of. Yanından yavaş çekip seni öldürdüm.
Oraya mükemmel bir edit koyacağım şimdi. Oo!
<laughs>
<laughs> Komik mi oğlum bu? Bence değil.
Evet komik.
Ama sürükleniyor. Acayip sürükleniyor ama hala.
Uçacağım şimdi. Beni izle.
<laughs> Uçuyor.
Bizim şu gri araba sanki hızlıydı. Aa bu.
Hızlı da.
Ha, evet bu hızlıydı.
Benimkinden değil ama. Hoppa! Gel burada wallride yapalım seninle. Ne aldın lan? Oo, Öz abi en sevdiği arabasını almış.
<laughs> Oha bura nere?
Aa çukur. <laughs> Delik bulup hemen atlıyoruz değil mi?
Da ben yanlışlıkla R yaptım.
Harikaymış burası.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki, nasıl böyle? Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Ne sanmıştın?
Seni şey
Aa bak. Seni bir sikerim.
<laughs>
Aklın şaşar.
buraya. Woo!
Benim bulduğum yer daha iyi. Bir de kapalı alan. Aa tel kısımda gidiyorum bak beni görürsün.
Dur dur.
Gördün mü? Aa tepesi boşmuş.
Ne sandın?
Aa yamuk yol buldum la.
Woo! Oraya yumuk yol değil, wall ride canım onun adı.
Kes sesini beta.
Sus alfa. <laughs> Nasıl gidiyor bak bak.
Koyayım yolumu göremedim.
<laughs> Oo. Aa. Egzoza bak lan. Tansöz oldu.
Ananı.
Arabama bak lan. Nasıl oldu?
Bakayım.
Sen bir bak.
Dur ben bir sana bakayım.
Of ya. Güzel baktın ha. Para kaç para? Bir 250.000 TL.
Çıtır hasarlı sahibinden ananı.
Bir 250.000 hasar kayıtlı. <laughs> Uy. Hemen kaputu açalım.
Ben de seni top gibi fırlatayım mı havaya?
Nasıl yapacaksın?
Şu senin alet olacağım.
Olabilir. Dur bakayım ben bu arabayı bir götüreyim fırlatayım bir onunla.
Doğru diyorum.
Dur.
Dur ben yapayım gel ben oluyorum.
Taba basıp geçebilirsin direkt ona.
Doğru diyorum. Dur o zaman ben de bir oraya geleyim.
Egzozumu yere sürterek gidiyorum. Bakın şimdi ne yapacağım. Araba şu an koptu. Bak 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 bak. Her şey gidiyor. Ama ben duruyorum.
Hı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da ben bunu oynatabiliyor muyum? Ben bunu oynatamıyorum.
Büyük dalgayı sadece betalar oynatabilir Salih.
Yo.
Yolla birader. Space'le yolla.
En üste çıkarayım da.
<laughs> Hadi bakalım.
Oo.
3, 2, 1.
Ay ya.
Oha lan bayağı gidiyor.
Evet. Lan. Yandaki eşyada kalkıyor biliyor musun senin?
<laughs> Gerçekten mi?
Bir an o yükselmeye başladı, korktum.
<laughs>
Harbi diyorum. Yana bir baktım bir gölge yükseliyor böyle.
Of.
Bir baktım kayboldu alet.
<laughs> Buraya gitmiş.
Aşırı korktum. Nerede bakayım?
Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Geldi.
Ve yukarı aşağı yapmak çok güzel. Neyse hadi bitirelim, yeter bu kadar. Gel güzel bir çıkış yapalım hadi. <laughs>
<laughs> Dönüşün çok iyi, göstereyim mi?
Lütfen.
Bak. Dur bak tam döneceğim.
<laughs>
<laughs> Şöyle bak geliyorum. Biraz şöyle döndün.
Bak bak. Abi içine şey binsene. Boş yaya binsene be.
Aa.
<laughs> Hadi bu da son çıkışımız olsun. Oy!
Lan.
<laughs> Uçuyorsun birader. Gel sen de bana yap, ben bitireyim öyle.
Bir daha yap, bir daha yap. Dur. Ucuya doğru gidiyordum acaba çıkabilecek mi diye. Bu sefer bir tam dibe ineyim öyle yap.
<laughs> Tamam gel.
Çok uzağa gidersem yürümeye üşenirim bu arada.
<laughs> Tap diye bir tuş var ya canım benim.
Tap yaptım. F dedim. F.
Sen hala yürüyorsun ben de şu anda.
Olmuyor. Aa bende lan.
<laughs> Korkunç bir sahne şu anda. Hangi tap yapıp geri ona geç.
Şu an ben yürütmüyorum. Ben arabadayım. Senin arabadayım.
Tap yapıp ona geç. Tap yapıp ona geç.
İzliyorum kendimi.
Çok korkuyorum şu an. Dur, tutturabilecek mi? Ha geçtin mi?
Aha. <laughs>
<clears throat>
What the fuck amigo?
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam abi. Tam ortadayım şu an.
Uçmadın mı? Ben bastım. Ha, uçuyor mu?
Ama bu iyi olmadı.
Niye?
Çok gitmedi.
Lan sen fırlat beni gel.
Şu an ben yürütmüyorum, <laughs> haberin olsun. Şu an senin vücuttayım. Bana doğru geliyorsun.
<laughs> Oğlum durmuyor bu.
Bak.
<laughs> Devam ediyor.
Nereye gidecektir, ben seni izliyorum. Orada çarpar.
<laughs>
Lan! Lan!
Patinaj çekiyor.
Adam taşyanın içine girdi.
<laughs> Allah sen bir an ne oldu falan dedim.
Dur geçtim.
<laughs> Gel.
<laughs> Korktun mu lan?
Evet lan. <laughs> Ne oluyor dedim. <laughs>
<laughs> Gel.
Arkana bak, arkana bak.
<laughs> Binemiyorum.
<laughs> İçinde biri var gözüküyor da ondan.
Yemin et.
Onu kanka sürücünü, ha tamam.
Ha bindim.
Kaldır beni.
Gel bakalım delikanlı.
Ne gözüncü dördü.
Tamam bak şura çok iyi.
Aa dur ben de şey yapayım. Dur bekle. Lan dur, beni niye fırlattın?
<laughs> Harbiden korkunç bir görüntü. <laughs> Arabayla ezdik.
<laughs> Acayip korkunç oğlum. Heh, tamam aldım. Dur ben Gravity'yi Moon Gravity yapayım, sen beni öyle at. Bir de en yukarı böyle fırlat. Bekle.
Öyle çok gitmiyor, haberin olsun.
Bekle bekle dur ben bir ayarlayayım da. Tamam Moon'a çektim.
En üste çektim dediğin gibi.
Moon'a çektim. Azıcık indir azıcık. İn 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 in. Tamam dur. Yolla. Evet. Yere düşen gay diyorum. Hadi görüşürüz diyorum.
Dur taba geçeyim. Dur seni izleyeyim.
<laughs> Salih hadi bitirelim bitirelim.
Lanet olsun sana geçemiyorum. Çok uzaktasın sana geçemiyorum.
Düşmeyeceğim ki ben. Neyse arkadaşlar bu da bu kadar olsun işte. Öyle mal mal eğlendik. Salih yere düşen gay.
Tamam ben yerde değilim.
Yere düşen gay.
Tamam ben de yerde.
Yere düşen gay ise abone olmayan da gay. Lan düşüyorum, hayır.
Yere düşüyorsun Kerem.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. Düşmedim ki.
<laughs> Değdin ben de.
Alt F4 attım. <laughs> Ay ay Alt F4'teyim ben.
Ben de değdin yere.
Ha işte böyle. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz diyorum.
Twinkle, twinkle, stay inside. Big Dick Randy did not die.
Dikkatli olun. Öpüyorum. Ne dedin? Hadi bay bay.
Twinkle, twinkle, holy shit. Big Dick Randy's got a big, hold up, wait. Big Dick Randy coming back, he's alive. 2 days ago, looked him right in his eyes.